Tepeden tırnağa şiir gülleri. Türkiye'min güzellikleri.
Kurudere köyünden geliyoruz. Özgür Özel için, Ekrem İmamoğlu için 1000 metre, kilometre yerden geliyoruz.
İmamoğlu'na selam olsun. Hep onun yanındayız. Hep ileri, hep ileri diyoruz.
19 Mart darbesinin üzerinden tam 144 gün geçti. Erdoğan demişti ki göreceksiniz bir ay olmadan birbirlerinin yüzüne bakamayacaklar. Ailelerinin bile gözünün içine bakamayacaklar. Şimdi değil 30, 144 gün geçti. Her geçen gün daha kalabalığız. Birbirimize daha çok sarılıyoruz. Birbirimizin yüzüne de bakıyoruz, gözüne de bakıyoruz. Birbirimize inanıyoruz. Türkiye'nin gözünün içine bakarak söylüyorum. Ekrem İmamoğlu ve arkadaşlarımız suçsuzdur. Ekrem İmamoğlu milletin takdiriyle bir sonraki Cumhurbaşkanı olacaktır.